İşte bu Allah'ın iman edip yararlı işler yapan kullarına verdiği mutluluk müjdesidir. De ki, ben bu risalet ve irşat hizmetinden ötürü sizden akrabalık sevgisinden başka beklediğim hiçbir karşılık yoktur. İşte kim böyle bir sevgi olsun, başka iyi işler olsun gerçekleştirirse biz de onun o iyiliğinin sevap ve mükafatını kat kat artırırız. Çünkü Allah gafurdur, şekürdür, çok affedicidir. Kullarının az işlerini fazlasıyla ödüllendirir. Yoksa senin hakkında Allah adına yalan uydurdu mu diyorlar. Bunun gerçekle hiçbir ilgisi olamaz. Zira buna ancak kalbi mühürlü bazı beyinsizler cüret edebilir. Halbuki Allah dilerse senin kalbini mühürler. Allah batılı imha eder, hakkı ise indirdiği kitapla kuvvetlendirir. Gerçekten O kalplerin içinde ne varsa bilir. Odur ki kullarının tevbesini kabul eder, günahlarını affeder. Hem sizin bütün yaptıklarınızı da bilir. Hem iman edip yararlı işler yapanların dualarına karşılık verir. Hatta lütuf ve ihsanından onların ödüllerini artırır. Kafirlere ise şiddetli bir azap vardır. Eğer Allah kullarına rızık ve imkanları bol bol yaysaydı, onlar dünyada azarlardı. Lakin O bu imkanları dilediği bir ölçüye göre indirir. Çünkü O kullarından haberdar olup onların bütün yaptıklarını ve yapacaklarını görmektedir. Odur ki insanlar artık ümitlerini kestikten sonra yağmur indirir, rahmetini her tarafa yayar. O gerçek dost ve hamidir. Bütün övgülere ve hamdlere layıktır. Gökleri ve yeri yaratması ve oraları her türlü canlı ile doldurması onun kudretinin ve hikmetinin delillerindendir. O elbette dilediği zaman onları mahşerde de toplamaya kadirdir. Başınıza gelen her musibet, işlediğiniz günahlar, ihmal ve kusurlarınız sebebiyledir. Hatta Allah günahlarınızın çoğunu da affeder.